Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir poğaça yapıyoruz. Öncelikle iki su bardağı ılık sütümüzü kabımızın içerisine alalım. Bu şekilde iki tane yumurtam var. iki tane yumurtamın sarısını ve beyazını ayırdım. Beyazını içerisine, sarısını da birazdan hamurumuzun en üst kısmına kullanacağız. Bir paket bu şekilde maya, kuru maya kullandım. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz, iki yemek kaşığı da şeker ekledik. Ve artık karıştırmaya başlayabiliriz. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim arkadaşlar. Ben onu ekledim ama çekmeyi unuttum o sırada. O yüzden sizler de bir çay bardağı yine sıvı yağınızı ekleyin. Zaten hani en alt kısımda, videonun alt kısmına bütün malzemeleri yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kuru maya eklediğimden dolayı bir on dakika kadar dinlendirmek istiyorum. Bu şekilde kapattım ağzını ve on dakika bekleyelim. Biraz dinlendirdikten sonra artık geriye unumuzu ekleyebiliriz. Aldığı kadar un arkadaşlar ama zaten birazdan tarif edeceğim ne kadar eklemeniz gerektiğini. Çünkü hani hafif ele yapışan yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur olması bizim için çok önemli. Bu yüzden ilk etapta unumu azar azar ekliyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Azar azar ekleyip elimle karıştırıp tekrar eklemeye, un eklemeye devam edeceğim. Kıvama göre ilerleyeceğiz birlikte sizlerle. Görüyorum ki hala elime yapışıyor. Hala sıvı bir kıvamda. O yüzden biraz daha un eklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Siz de dikkatli olun. Azar azar ilerlemeye özen gösterin. Artık hamurum hazır sayılır. Bu şekilde karıştıra karıştıra güzel bir kıvam elde ettim. Göstereceğim de size. Bakın kaldırdım. Hafif elime yapışıyor ama bir o kadar da yumuşak. Tam anlamıyla da yapışmıyor tabii ki de elime. Kulak memesi kıvamında dediğimiz bir hamur. Şimdi artık ağzını tekrardan kapatıyoruz ve otuz beş dakika dinlendiriyoruz. Mayalanmasını bekliyoruz. Evet, hamurum gayet güzel kabarmış ve mayalanmış. Tam istediğim kıvamda. Şimdi hazırsak kalan diğer işlemlere geçebiliriz. Hamurlarımızı açarken biraz tezgahınızın altına mutlaka un serpin arkadaşlar. Hani yoğururken biraz daha güzel şekil verebilelim. Elimize çok da yapışmasın, bizi zora koymasın. Hamurumuzu iki eş parçaya ayırıyoruz. Öncelikle ilk etapta. Gelişi güzel iki eş parçaya ayırabiliriz göz kararıyla. İki eş parça ayırdıktan sonra öncelikle bu birinci parçamızdan da altı parça çıkartıyoruz. Bu şekilde göstereceğim size zaten.
Evet, altı parça çıkardım. Diğerini de aynı şekilde, onu da altı parça çıkacak şekilde bölüyorum. Yani toplamda on iki tane hamurum olacak, on iki parçam olacak. Evet, on iki parça hamurumuzu da ayırdık. Bu şekilde bezeler yapıp kenara ayırıyorum. Birazdan açmaya başlayacağız zaten sizlerle birlikte. Evet, ilk hamurumuzdan başlayalım. Artık gelişi güzel bir şekilde hamurumuzu açabiliriz. Tam yuvarlak olmasına hiç hiç gerek yok. Zaten üst üste altı katımızı üst üste koyacağımızdan dolayı hani hiçbir önemi yok. Tam yuvarlak açmanıza hiç hiç gerek yok. Açmış olduğumuz parçaları bir tabağa alın. Ama tabağa aldıktan sonra her bir katmanın arasına bir margarin veya tereyağı sürün. Ben de kenarda şu an sürüyorum ama tam video kadrajını alamamışım. Ama kenarda şu şekilde sürüyorum. Belki görürsünüz sağ üst köşede. Hamurumuzun üzerine tereyağı veya margarin sürün. Ardından açmış olduğumuz diğer parçayı tekrar onun üzerine ekleyin. Evet, ikinci parçamı da yağlıyorum. Birazdan az önce yağlamış olduğum birinci parçamın üzerine ekleyeceğim. Her katta bir margarin olacak. Son kat hariç. Unutmayalım ki altı kat hazırlıyoruz. Yani on iki parçamız var. altı kat bir tabakta hazırlıyoruz. Her bir arasına margarin sürecek şekilde altı katta başka bir tabakta hazırlayın. İkisini de dolapta birazdan dinlendireceğiz çünkü. Bu eşsiz poğaça tarifini mutlaka deneyin istiyorum arkadaşlar. Denedikten sonra mutlaka görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından da bekliyorum zaten. Evet, ilk altı katım hazır. Üzerini bir poşet yardımıyla kapattım ve bir on beş dakika kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Diğer tabağım da bu. İkinci tabağım dediğim. Bunda da altı kat var. Yani toplamda on iki parçamızı altı altı bölmüş olduk. Sadece aralarına margarin veya tereyağı sürdük. İkisine de, her birine ayrı ayrı. Bunu da aynı şekilde kaplayıp yine buzdolabına gönderiyorum dinlendirmeye. Evet, tezgahımıza veya masamıza her nerede yapıyorsanız mutlaka altına yine birazcık un koyalım. Zaten hamurumuz da buzdolabında dinlendi. Bu şekilde kaldırdım. Görüyorsunuz hala altı kat, hiçbir yapışma, herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi üst üste altı parçayı direkt hamurla açıyorum. Yani hiçbir şekilde ellemeden direkt oklava yardımıyla hamurumuzu artık kocaman olacak bir şekilde açıyoruz. Evet, hamurumuzu yeterince büyüttük. Çok ince olmayacak bir hamur olacak. Çok kalın da olmayacak. Orta derecede bir hamurumuz olsun arkadaşlar. Artık kocaman oldu benim hamurum. Gelelim parçalara bölmeye. İlk etapta dört eş parçaya bölüyorum. Birinci parçam, ikinci parçam ve dört parçaya bölmüş oldum böylelikle. Artık aralarında da bu şekilde yine kesintiler yapıyorum. Sizler de yapın arkadaşlar.
Zaten hamurumuz şekli ve görüntüsüyle kruvasan gibi olacak arkadaşlar. Şimdi ortadan bu şekilde minik bir çizik attım ve sonra sarmaya başladım. Ben bu hamurumu, birinci parçadaki hamurumu tamamen boş, sade yapıyorum. İsterseniz siz hepsini peynirli, patatesli veya kıymalı yapabilirsiniz ama ben bunu sade yapmak istedim. Sade yapıyorum o yüzden ilk tepsime. Evet, hepsine çizikler attım. Önden hazır ettim. Sizler de ortadan böyle minik çizikler atabilirsiniz ve sonra da sarmaya başlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize yerleştirebiliriz. Bir yandan fırınınızı da açın, ısınsın arkadaşlar. yüz seksen derecede zaten altı ve üzeri hafif kızarana kadar pişireceğiz. Siz yine de ısısını açın, önden ısınsın fırınınız. Birinci tepsimiz hazır arkadaşlar. Bu sade poğaçamız. Şimdiden çok heyecanlandım. Bu da ikinci parçaya bölmüştük biliyorsunuz ki. İkinci tabağımı da tekrar açtım. Aynı şekilleri verdim. Aynı çizikleri attım ve sadece arasına peynir yerleştirdim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi tercihleri farklılaştırabilirsiniz. Ama peynirliyi de çok sevdik açıkçası. Sade de çok güzeldi ama peynirli çok daha bir başka olmuştu. İsterseniz iç harcına hani bir peynir, bir kaşar peyniriniz varsa dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. iki adet yumurtamızın sarısı kalmıştı biliyorsunuz ki onu da ayrı bir küçük kaseye koymuştuk. Şimdi artık poğaçalarımızın üzerine sürme vakti. Tek tek sürüyoruz. yüz seksen derece altı ve üzeri kızarana kadar hafif bir pembeleşme gördüğünüzde artık çıkartabilirsiniz. Tam da bu şekilde. Tam da bu şekilde dediğim gibi az öncekiydi. Çünkü sade poğaçamı biraz size videoyu editlerken maalesef ki unuttum. Ama yine de tadı çok güzeldi ve çok yumuşaktı içerisinde margarin olduğundan dolayı. Hiç de bir sertlik yoktu. Göstereyim bu şekilde de. Peynirli poğaçam da bu soldaki. Şahane mi şahane. Mutfağınızı çok güzel kokular saracak olan bir poğaça tarifiydi. Mutlaka deneyin arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.